I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş yama notlarına hoş geldiniz. Bu haftaki yama notları gayet güzel. Ön yamayı izlediyseniz oradaki şeylerle bazı farklılar olsa da zaten yeterli bir yama. O yüzden umarım beğenirsiniz. Hızlı hızlı başlayalım. Evet, ağıt dolu ölüm kutusu için yüzde yüz şans mı? Karanlık geçitleri hücum. Umarım önceki videoları izlemişsiniz. İzlediyseniz eğer karanlık geçit etkinliği geleceğini söylemiştik önceden ve ona göre hazırlığınızı yapmışsınız ve bu yama ile beraber toplam altı boss'unuz vardır. Şimdi bu etkinliğin olayı şu: yirmi dört Nisan ile on beş Mayıs arası arkadaşlar ekstra bir boss daha eklendi. Şurada görebileceğiniz üzere, e, en aşağıda kendisi Mamora olarak geçiyor. E, bir de etkinlik boyunca arkadaşlar şu kutuların yanında bir de ekstradan ağıt dolu ölüm kutusu diye bir şey var. Bu da garanti düşecek şekilde ayarlandı bilginize. Bu Mamore'de Flame Tepesi'ndeki bölgede karanlık geçit boss olarak çıkıyor. Eğer e, oyunu yeni açtıysanız birkaç dakikaya çıkar herhalde. Benim açtıktan bir üç dakika sonra çıktı. Şafak Karataşı ve daha fazlası ele geçirmiş Mamore'yi yenin. Bu kadar aslında. Ama bu boss'un bir de kendi ekstra arkadaşlar üç x pençe drop var. Bu üç x pençe drop'unu şu gördüğünüz eşyalara takas edebiliyorsunuz. Bu eşya etkinlik süresi sonra bittikten sona erdikten sonra silinceyi unutmayın. Normal takas eşyaları gibi saklanmıyor. Ona göre harcayın bunu bilginize. Bu şapkaları vesaire süsleri daha sonra almanızı istemiyorlar galiba. Bunlara yarıyor. Mod albümü heyecan verici yenisin galiba. Yenisin galiba diye kostüm geldi. Zaten ön yamada ve geliştirici videosunda bahsetmiştik arkadaşlar. O geldi. O yüzden onunla ilgili tabii ki bir resim atma şeyi de geldi etkinliği. yirmi dört Nisan ile sekiz Mayıs arasında katılım ödülü katılan herkese bunlara veriyor. Ee, gayet de okey ödüller. Yani katılım için Patrick kıyafet çantası ihtiyacınız varsa yapın. Yani çok basit bir şey. Ee, şeyde diğer maceracının yenisin galiba tarzlarına göz atıp yorum yapıp veya beğen derseniz de arkadaşlar yükseltme yardım seti iki alıyorsunuz. Bu kadar. Birinci, ikinci seçme falan filan yok. İnci Dükkanı. İnci Dükkanı arkadaşlar yeni kostüm geldi. Yenisin galiba oyun içinde göstereceğiz zaten paketleri. Onun dışında kıyafet paketleri var. Beşli premium ve çifte premium olarak. Onun dışında petlerde bana özel pet seçimi üçlü hayaletçik ve kutup ayısı şekilde geldi. Kutup ayısı artık daimi olarak satışa da eklendi bu arada bilginize. At eğitim paketi geldi. İndirimler ise aile envanteri ağırlık limiti artışı yüzde yirmi. Aile envanteri ağırlık limiti artışı üç yüz elli ve dört yüz için yüzde on beş. Diğerleri yüzde yirmi idi. Aile envanteri slotu artı dört keşfe kuponu da yüzde yirmi indirimli arkadaşlar bilginize.
Evet, yeni kostümümüz gördüğünüz üzere böyle. Aynı video dediği gibi arka detayına bayağı <laughs> özen göstermişler. Buradan toplam beşli alabilirsiniz. Aile başı bir bayağı worth olduğu için. Onun dışında Penta Premium paketi var. iki bin üç yüz onuncuya şöyle beşten Premium artı bir tane yüz yirmi F S alabiliyorsunuz. Aile başı on tane. Haftada on mu? Aynen, aile başı haftada olmuş. bin birinciye de iki tane kostüm alabiliyorsunuz. Aile başı haftada beş. altmış yedinciye şu binek eğitim paketi alabiliyorsunuz. Aile başı on tane. Bundan da iki tane on saatlik S C, bir tane üç yüz dakikalık S C, bir tane işte at şeyi sıfırlama. Pardon, e, canlandırma, yanlış söyledim. Alabiliyorsunuz. Kutup ayısı kalıcı satış eklendi iki yüz yetmişinci. Üçlü Ghost bir paketi altı yüz kırkıncı aile başı on beş. beş yüz altmış yedinciyi tercih edeceğiniz buradaki gördüğünüz petlerden arkadaşlar istediğiniz üç tanesini alabiliyorsunuz. Bunların hepsi rare olduğunu unutmayın. Şu takas petinden işte life petine falan neredeyse her kategoride aradığınız bir halt vardır büyük ihtimal. üç yüz otuz Buna geç hafta gelmemiş yani. Niye hala new'de gösteriyor? Okey. Bunlar geç hafta geldiği için geçiyorum. Bebek kırıyor şeyleri falan. Ha, Deda'ya da bu kostüm geldi. Onu da belirtelim. Bir de Deda'ya bir tane daha eksik kostüm vardı. Onu eklemişler diye hatırlıyorum ama yanlışım olabilir. Yok, gelmemiş galiba. otuz Nisan'dan önce vefaları harcamayı unutmayın arkadaşlar. Son bir haftaya girdik çünkü ona göre haftaki yamada otuzunda silinecek ona göre. Evet. Aile, envan-, aile envanteri ve ağırlık satışını zaten demin okuduk. Bunlar indirimde, almalısınız, alın. Best kategorisi geç hafta gelen şeyler olduğu için şöyle hızlı hızlı gösterelim. Geçelim. dokuz yüz yirmi dördüncüye bu paket var. yüz elliye bu. yüz doksana bu. iki bin yüz seksen dörde bu. yedi yüz elli altıya bu. dört yüz beşe bu. altı yüz seksen ikiye bu. bin dört yüz, pardon, bin yüz kırk dörde bu. Üçlü hizmetçi altı yüz kırka. on elli yüz altmışa ve şu yeni başlayan paketi almalısınız da alın. Bayağı worth. bin yedi yüz otuz dördüncü aşırı worth. Kamp dahil bir sürü halt veriyor. Kesin alın yani. Yeni oyuncuysanız. Biz alamıyoruz çünkü bizde zaten kamp olduğu için satılmış gösteriyor ama işte yapacak bir şey yok. beş yılda bir şey olmamız gerek. Aynen. Yeni bir şey yok. Evet. Bugünkü yamamız bir nokta yetmiş altı gigabayt ve tabii ki sınıflarla başlamıyoruz. Diğer içeriklerle başlıyoruz. <clears throat> Balık rehberinin yeniden düzenlenmesiyle başlayan haftalık balıkçılık turnuvası birçok maceracının katılım göstermesinden dolayı içtenlikle teşekkür ederiz. Minnettarlığımızı ifade etmek adına bu güncellemeyle haftalık balıkçılık turnuvası ile ilgili ek iyileşme sizlere tanıtmak istiyoruz. Haftalık balıkçılık turnuvasına katılan maceracı belirlenen hedef balık türlerinin çıktığı konumlara giderek balıkçılığın keyfini çıkarıyorlar. Ancak hazine derecesindeki hedef balık türleri yakalamak için ziyaret edilen konum mavi veya sarı derece balıkların yakalanmadığı bir yer olduğunda hedef balık türlerini yakalamak dışında balıkçılığın keyfini tam anlamıyla yaşamak zor olabiliyordu. Bu nedenle bu tür bölgeleri kontrol ederek hedef balık türlerini yakalama keyfinin yanı sıra çeşitli balık türlerini yakalayarak ek gelir elde etmenizi e, sağlayacak şekilde iyileşme yapıldı. Kamasylvia Gölü, Grana Gölü, Flounder Gölü'nde daha önce görülmüş balık türlerinin ortaya çıktığı haberleri geliyor. Artık Kamasylvia Gölü, Grana Gölü, Flounder Gölü'nde belli bir olasılığa göre sarı derece balık yakalayabiliriz. Hangileri olduğunu keşke söyleselermiş. Okyanus ekosistemi gelişimi sayesinde mavi ve sarı dereceli balık yakalanabilecek bölgeler genişledi. Aşağıdaki bölgelerde mavi ve sarı derece balık yakalanabilecek şekilde iyileşme yapıldı. Bunlar ise Balinos Kıyı Mağarası, Balinos Kıyı Kayalığı Şelalesi, Doğu Balinos Kıyısı, Doğu Balinos Adaları civarı, Tavsan Garnizon Sahili, Medya Kıyısı, Yengeç Kıyısı, Papua Kırne ve İbella Vahası. Balık açıklamalarına hangi tür balıkçılıkla yakalanabileceğine dair bilgi eklendi ve balık derecelerine göre sıradan, yüksek kalite, nadir ve hazine değerine balık türleri olarak bölümlere ayrılarak düzenlendi. Balık derecelerine göre yapılan adlandırmada büyük balık ifadesi seyreklik derecesi daha iyi yansıtmak için yüksek kalite balık olarak değiştirildi. Buna bağlı olarak kalfiyon oltası ve diş budak ağacı olta mantarı gibi eşya açıklamalarında yer alan büyük balık yakalama şansı arttı, artışı ifadesi yüksek balık yakalama şansı artışı olarak değişti. Şu açıklamadan bahsediyor arkadaşlar. Bu çok kafa karıştırıyor insanlar. Bu artık gördüğünüz üzere high quality fish olarak değişildi. Şu diğeri ise hala rare, işte soldaki rare fish olarak devam ediyor Maple Float. Gördüğünüz üzere de high quality dediği şu, yani yüksek derece mavi. Rare fish dediği de sarı, yani nadir balık. Hazine değeri kırmızı, sıradan ise yeşil, zaten çöp. Ataraksiyon Orzekia'daki yaklaşan bağlantı yumağının çalışma şekli iyileştirildi. Ataraksiyon Orzekia'nın baş... bıraktığı kayıtlar görevini tamamladıktan sonra da yaklaşan bağlantı yumağı çalıştırabilecek şekilde değişildi. Eşya. Gerçekte uygulanan eski etki parfüm olmasına rağmen eşya adı iksir olarak belirtilen eşyalar gerçek etkinin uygun şekilde parfüm olarak değişildi. Lazım bir değişimdi. Eski oyuncular bunu karıştırmıyordu ama yeni oyuncuların ilk basışta bir böyle boş harcadığı ve niye böyle lan falan olduğu bir olaydı bu. Bazı iksirlerin adı iksir olarak geçiyordu parfüm olmasına rağmen. Çünkü kategorisi parfümü aynı anda basılmıyordu parfümlerle. Onlar gördüğünüz üzere değişti. Mantıklı olmuş. Özellikle bu kalk iksiri çok karıştırıldı. En çok karıştırılan oydu. Aşağıdaki eşyalar elde ekranın üst kısmında elde etme bildirim gösterecek şekilde düzeltildi. Doğrul, doldurulmuş lama, ayaz kurdu, kar leoparı, kar ovası, ilipika. Aşağıdaki eşyalar elde edilen neşelenme hareketi yapılmayacak şekilde düzenlendi. Begin parlak miğferi ve Muska'nın kanlı çelik miğferi. Canavarlar. Ataraksiyon Orzeke nihai silah yok edildiğinde çağrılan Alkatea daha doğal çağrılacak şekilde iyileştirildi. Büyük Okyanus boss'u Vel yok edildiğinde artık saf karataş eşyası elde edilemeyeceğinden ve ödül paketi yeniden düzenlendi. Kimsenin üzüleceğini sanmıyorum. Kimsenin saf karataş beklentisi olduğu sanmıyorum zaten Vel'den. Artık daha iyi bir ödül almış Vel.
Vel ödül paketi üst seviye baz alınarak aşağıdaki şekilde yeniden düzenlendi. Vel'in kaliteli tozu elde etme miktarı önceki kıyaslanı üç kat arttı. Mercan parçası elde etme miktarı öncekine kıyasla bir nokta altı kat arttı. Altın külçe çıkma olasılığı öncekine kıyaslanla arttırıldı. Dalga karataşı elde edilebilecek şekilde değiştirildi ve karataş elde edilemeyecek şekilde değiştirildi. Değiştirilen velileri yok etme önü yirmi dört Nisan Perşembe bakımından sonra edilenlere geçerli tabii ki. Önceden olanları sakladıysanız zor. Çünkü onlar zaten B D O'da asla o kapsayacak şekilde gelmez. Çünkü yeni kod adıyla falan gelir o yüzden. Yani yapacak bir şey yok. Görev ve bilgi. Kartiya'nın soyundan gelen bir bilgisi içeriği kısmen düzeltildi. Ataraksiyon Orzaka'da daha önce elde edilemeyen bilgi elde edilecek şekilde düzeltme yapıldı. Sekülyon'un bacakları yok edildi. Sekülyon ve Sekülyon bacakları hakkında bilgi elde edilebilecek şekilde iyileştirme yapıldı. Odoit'e parçalanmış Vediant görevi sırasında yönlendirme mümkün olacak şekilde iyileştirildi. Görev ve bilgide fark etmişsinizdir. Dün ön yama izlediyseniz artı bir A P, artı bir D P, yüz üç H P görevi yok. O büyük ihtimal ileriki bir tarihte eklenecek ama elbette geleceğini unutmayın ona göre arkadaşlar. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. Bağlantı noktası savaş sonucunu kontrol edilebileceği bir arayüz eklendi. Bağlantı noktası savaşı sona erdiğinde bağlantı noktası savaşa katılan maceracı otomatik olarak sonuç ekranı gösterilir. Gördüğünüz üzere işte şu bölge bitti, şu kadar skor alındı, şu kadar şey yapıldı falan diye. Her şeyi burada paşa paşa yazacak. Hatta bir bakayım bizim eski stat gözükür mü acaba? Ee, neredeydi lan o? Değil. Lan. Heh, burada. Aynen bak gözüküyor mesela. Eski statlar olsa bile onları da eklemişler. Güzel. Okey. Buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Şu düğme yeni eklendi. Bu düğmeyle görebiliyorsunuz. Yalnız bu düğmenin soldakiyle açıklığı bir tık düzeltme. Buradaki açıklık buradakinden fazla lütfen. Detaylı şeylere, bu tür küçük şeylere takılıyorum biliyorsunuz. O yüzden please fix, thank you. Bağlantı noktası Fetih Savaşı devam ederken dünya haritası M üzerinden katılım sağlayan ittifak klan üyelerinin hepsinin konumları gösterecek şekilde ekleme yapıldı. Buna keşke bir resim koysaymış. Ben merak ediyorum nasıl gözükecek. O minimap'te yani insanların o kadar fazla bir kalabalığı nasıl gösterecek merak ediyorum. Artık savaşlarda göreceğiz. N P C arka plan ses sabah ışığı diyarına başlayan bir karakter oluşturduktan sonra gösterilen ilk video sahnesinde E S C tuşuna basıldığında karakter seçim penceresinin hareket edilecek şekilde değiştirildi. Köşk mobilyası köşk hayal kuran Altın Deniz Kızı Çeşmesi kurulduğunda görünümü iyileştirildi. Arayüz. Birden fazla eşyayı tek seferde arama fonksiyonu ve oyundan çıkış ekranını karakter sırasını değiştirirken sıraya göre birer adım kaydırma fonksiyonu eklendi. Eşya arama ve karakter seçme penceresi düzenlemeleri maceracılarımızın faydalı biçimde kullandıkları fonksiyonlar olduğundan maceracılarımızdan gelen değerli görüşler doğrultusunda bu fonksiyonları hazırladık. Henüz geliştirilmesi gereken alanlar mevcut ancak maceracılarımızın daha rahat bir şekilde maceracılığı sürdürmesi için İstikrarlı bir şekilde fonksiyonel güncelleme devam edeceğiz. Artık C T R L F yani eşya arama fonksiyonu arkadaşlar kelimelerin arasında noktalı virgül koyarsanız birden fazla şey çıkıyor. Örneğin kara ve noktalı virgül kron yazıyor. Gördüğünüz hem içine kara hem de kron geçen her şeyi gösteriyor. Gayet iyi olmuş. Ee, noktalı virgülden sonra boşluk bırakmadan yazacağınızı unutmayın bu arada. Onu da ileride Quality of Life'da ekler belki. Oyundan çık arayüzüne karakter sırasının değişme yöntemi eklendi. Konumunu değiştirmek istediğiniz karakteri seçtikten sonra taşımak istediğiniz konumdaki karakteri seçerseniz o konuma taşınır ve ardından gelen karakterler birer adım geri kaydırılır. Gördüğünüz üzere GIF'te. Bu yöntem taşımak istediğiniz konumdaki karakterin önüne taşınma şeklinde oluştuğundan A, B, C, D sırasıyla dizilmiş karakterler arasında A'nın konumunu B'ye taşırken değişiklik olmaz. Bu durumda karakter sırasını değiştirmek için yer değiştirme yöntemi kullanılabilir. N P C ile olan konuşmalarda iade ve kiralama butonları varsa liste içindeki en altta gösterecek şekilde iyileştirildi. Ayarlar E S C görüntü ayarları efekt menüsündeki efekt şeffaflığı biraz daha anlaşılır olacak şekilde iyileştirildi arkadaşlar. Öncelikle bu çeviri hatasıydı Türkçe'de. Menünün adı efekt şeffaflığına efekt opaklığı olarak değişti. Bu Türkçe'de olan bir sorundu. İngilizce zaten efekt opacity'ydi. O yüzden daha net anlaşılıyor ama e, Türkçe oynuyorduysanız efekt şeffaflığı biraz kafa karıştırabiliyordu. Daha mantıklı bir şekilde oldu. Bir de ekstra açıklama eklendi gördüğünüz üzere arkadaşlar burada. Bu ikisine de geldi. Balık rehberinde haftalık balıkçılık turnuvası afişinin yeri değişti ve arka plan parlaklığı ayarlandı. Balık rehberi içine bilgi görseli olmayan aşağıdaki balık türleri için bilgi görseli eklendi. Gördüğünüz üzere tam liste bu. Sunucu seçme penceresinden sezon sunucusunun adı yeşil renkte vurgulanacak şekilde iyileştirildi. Oo, güzel Quality of Life, bakayım. İyi, tatlı durmuş. Arşivde kırmızı falan yapabilir miyiz? Teşekkürler. Sistem, dünya haritası M'nin kapatma hızı değiştirildi. Bakalım öyle mi? Oo, bayağı hızlı kapanıyor. Güzel. İyi optimize. Nice. Beğendim. Web. Gözlerim ağrıdı. Çok parlak. Resmi web sitesi macera profili menüsü yeniden düzenlendi. Alet karakterle maksimum A P D P toplum. Son otuz gün içinde karakter başarı, pardon, maceracı başarımları, yaşam alanlarına göre beceriler gibi ek bilgileri kontrol edebiliyorsunuz burada. Gördüğünüz üzere gayet iyi olmuş. Çok parlak olduğu için durmayacağım burada. Macera profili sayfasının sol üst köşesindeki bilgi paylaşma ayarı butonu ile profilinizi herkese açık olmalı seçebilirsiniz. Açın. Yani ne saklıyorsunuz ki? Level kayıtlı klan maksimum katkı puanı yaşam level olarak ayrılan ek bilgi paylaşma ayarları birleştirerek tüm ek bilgiyi açma kapatma mümkün olacak şekilde değiştirildi gördüğünüz üzere.
Oyun içi maceracı notu F ikide yani ana ekranında maceracının çeşitli yaptık, yapıtlarını görebileceği önerilen medya eklendi. Resmi web sitesi oyun başlatıcısı giriş sayfası son giriş yapılan yöntemi gösteren bir arayüz eklendi. Topluluk faaliyeti sayfasındaki yazılan gönderi sekmesine gönderinin küçük resmi görüntülenecek şekilde iyileştirildi. Oyun içi maceracı notu F ikide yani topluluk faaliyeti sayfasına Pearl Abyss profil takma adı ayarlanmış kullanıcı sayfa, kullanıcıların sayfa adının tuhaf görünme sorunu düzeltildi. Tercüme. Hem İngilizce'de hem Türkçe'de bir sürü ünvanın arkadaşlar çevirisi düzeltildi. Bilginize ben Türkçe okuyacağım. İng- A, pardon İngilizce'de yapılmış bu şey fixer, my bad. Zaten birini okuyacaktım. İyi oldu, birleşti. İngilizce'de yanındaki bazı kelimelerin çevirisi değişti ve eşitlendi. Event Flawless Perfume of Courage, Event Perfume of Flawless Courage olmuş. Ee, bunda sanki bir nokta şey gibi yazmış ama bu yazım hatası. Bu da ayrı bir başlık olmalı. Neyse. Calm the Storm Through the Through, Through the Rough Tides olmuş. Champion Pit Boss olmuş. Chomp Chomp Munch Munch olmuş. Daha doğru çeviri doğru. Munch Munch kullanıyor İngilizce'de. Cold Blooded Get Arachnid. Oo, güzel gönderme. Bu şey. Ee, sanırım kertenkele ünvanıydı. Ya da eklem bacaklı galiba. Ama güzel gönderme. Arachnitlere gönderme yapmış burada. Okey. King of the Sea, The Blue Tyrant. Nice. Know It All. P H D in Knowledge güzel olmuş. P H D tayfa diyebiliriz artık. Mutant Creature Loacalypse Now. Okey. Ee, bu Loa çiçekleriyle ilgili bir gönderme. Loa çiçeği ünvanı. Loa yılanları vardı işte, onlarla alakalı. Padix dönenler bilir. Ve Prison Break'te Jailbird No More olmuş. Okey. Düzeltmeler değiştiler. Zaten müzik çalarken çevredeki müzik sesi ayarı kapatsanız bile müziğin duyulmaya devam etme sorunu düzeltildi. Eşyayı silme fonksiyonu seçeneği yardımcı kahya kullanarak depo arayüzüne girilirse envanter yani I penceresindeki butonların üst üste görünme sorunu düzeltildi. Düzenli bakım yapılmadığını ikinci Fetih Savaşı sırasında dekor eserin çıkmama sorunu düzeltildi. Wow, önemli sorunmuş bu arada. Tekrar sezon özel hediyesinde alınan Wax'ın tavsiyesi artı yüz kutusu açıldığında farklı bir ünvanın, pardon, farklı bir eşyanın elde edilme sorunu düzeltildi. Ünvan uygulandıktan sonra ünvan değiştirme bekleme süresindeyken ünvan kategorisini değiştirirseniz bile bekleme süresi mesajı çıkmayacak şekilde değişildi. Oltaya attıktan sonra olta mantarının türüne göre görünüm uygulanmama sorunu düzeltilir. Seul ana görevleri tamamladıktan sonra Wuju'dan belli bilgileri edinememe sorunu düzeltildi. Atraksiyon daha derinlere görevinin ara sahnesinin belli bir N P C'nin garip hareketleri düzeltildi.
Bazı yükseltme başarısızlık gösteriminin aşırı kısa süreyle görünme sorunu düzeltildi. Bazı balık türlerinin bilgi içeriğinde bulunan garip ifadeler düzeltildi. Belli durumlarda karakter dirilmesine rağmen dirilişle ilgili arayüzün kaybolmama sorunu düzeltildi. Bağlantı nokta savaşı sırasında süreli ünvanlar süresi dolduğunda ilgili ünvanı kazanmak için yapılan sayımın, yani düşman klan üyesi öldürme sayısı gibi sıfırlanma sorunu düzeltildi. Belli durumlarda Kızıl Aran'ın kuralları içindeki sürenin gösterilmeme sorunu düzeltildi. Oyun kolu modu takas sıfırlama sırasında eşya miktarına göre bilgi ve level bazlı takas bilgilerinin düzgün bir şekilde sıfırlanmama sorunu düzeltildi. Oyun kolu modu maksimum boyutta balık yakalanamadığı halde maksimum boyut güncelleme bildirimi arayüzün görünme sorunu düzeltildi. Savaş Tanrısı turnuvası arenasına garip bir şekilde yerleştirilmiş olan taşlar ve sütunlar kaldırıldı. Guardian Selene ayakkabısı ile bazı kıyafet ve diğer zırhları karıştırarak giyildiğinde Selene ayakkabının görünümünün kısa versiyonuna dönüşmeme sorunu düzeltildi. Nova Noel ayakkabısının simgesi gerçek görünümüne uyumlu olacak şekilde değiştirildi. Altın Omuz Facia sekiz dokuz on sırasında Altın Omuz Kralı topografyasına sıkışmış durumdayken Altın Omuz Kralı'nın aynı saldırı örüntüsünü belli bir sayıdan fazla tekrar ederse belli bir konuma hareket edecek şekilde iyileşme yapıldı. Bir karakterle giriş yaptıktan sonra çıkış yapmaksızın ard arda yüzden fazla ünvan elde edildi. Oha! Oğlum bunu nasıl yapıyorsunuz lan? Ünvanın düzgün bir şekilde elde edilememe sorunu düzeltildi. Aa, büyük sorunmuş ama. Magnus içindeki Wuju'nun bazı konuşma metninin yazım hatası düzeltildi. Maiwa Ninja Kara Şövalye bilge karakter seçim penceresi sırt kıyafetinin, yani çantanın görünmeme sorunu düzeltildi. Çantadan kastı arkadaşlar şuradaki slot. Şu yeni gelen. Trio falan takıyorsunuz ya o. Ninja karakter seçim penceresi ana silah ve alt silah garip bir şekilde tutma sorunu düzeltildi. Deadeye sırt kıyafet çanta giydikten sonra savaş durumunda hareket ederken silah yerine konduğunda sırt kıyafetin görünmeme sorunu düzeltildi. C M Kız Arka ile bugün güncelleme hızlı özet bakış on sekizde başlıyor. Sonraki etkinliğe de katılmayı unutmayın. Onun dışında yeni veya geri dönen bir macera için bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalıma gelip ünlem geri dön yazmayı unutmayın ve size özel avantajı kaçırmayın arkadaşlar. Biz kullanamıyoruz, bakamıyoruz bunları, siz kullanın. Onun dışında uzun zaman sonra oyuna dönüşü bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalıma gelip ünlem geri dön yazmayı unutmayın arkadaşlar ve e, uzun zaman içinde gelmiş içeriklerin özetine bakıp geri kaldığı şeyleri hızlıca yetişebileceğinizi unutmayın. Sınıflar. Musa Uyanış. Buff geldi arkadaşlar. Ay pardon. Ne buff'ı? Nerf geldi. Karıştırdık şeyle. Başka bir çarla birazdan. Zaten o kadar çok çara buff geldi ki bu hafta şaşıracaksınız. Ninja bir Kunoichi ortak şu iki skill'lerine buff geldi. Onun dışında aktarım Kunoichi arkadaşlar. Bu arkadaşa da nerf geldi.
Ana silah aktarım Ninja arkadaşlar. Buff geldi. Ninja uyanışa da şu iki beceriye buff geldi. Onun dışında Striker ortak şu e, kurban avı becerisi değiştirdi, hem aktarım hem uyanışa, ikisine de küçük buff. Onun dışında da uyanışa da artı apayrı ekstra bir buff geldi arkadaşlar. Bilginizi şöyle gösterelim. Umarım herkes hala kendi sınıfını okuyordur. Mystic uyanış buff geldi. Maegu uyanış arkadaşlar. Nerf geldi. Ve şu spesifik sınıflar oynası bunları da küçük fixler geldi bilginize. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Dünkü ön yamadan e, farklılıklar olmasına rağmen işte A P D P kitabının gelmemesi ama elbet gelecek olması gibi gibi faktörler şaşırtmasın. Biliyorsunuz orası Kore bölgesi. Orası en el üstünde tutulan sunucu olduğu için yapacak bir şey yok. En azından kitap görevi falan kesin geleceğini biliyoruz. Tişört şeyinde gelmeyeceğini ben tahmin ediyorum ama belki bir umut dedim ama yok. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarla paylaşmayı, kanala abone olmayı, iki buçuk T L'den başlayan fiyatlarla member olup destekleyebileceğinizi ve bedava desteklemek isterseniz adblock'unuzu kapatarak ya da kanala izlemeyerek destekleyebileceğinizi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.